Arkadaşlar bugünkü videomuzda şöyle kartlarımız var. Bakalım kaç taneymiş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane. Ay dokuz değil işte. dokuz, on, onuncusu şu onuncusu işte. Ve on bir. on bir tane kartımız var. İçin teker teker açacağız. Ben şimdi şöyle göstereyim. Birinci kartımız. Şöyle açalım biz. Göstereyim şöyle kartlarımızı. Ya da şundan başlayacağım ben. Değiştirmek zorundayım çünkü e, şimdi şuradakini şöyle açalım. Ben şu kamerayı bir yere koymam lazım. Şimdi şöyle. Tamam. Şimdi ben şu kartı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz şöyle şunu göstereyim. Nereden? Heh, evet. Şöyle açalım. Açtık. Bakalım ne çıkacak. Salah ve yanında da Ribery. Ben şu ikisini şöyle şuraya koyalım. Şimdi ben şöyle kartımızı açalım. Lampard ve Kolo Muani. Sonra şunu da şöyle açalım. Açılırsa tabii. Bazı kartlar hiç açılmıyor. Aynen bununki gibi. Ben şunu şöyle açayım. Ra Ferran Torres, Aş Aşraf Dari.
Eşref Dari.
Eşraf Dari. Okuyamadım. Şimdi ben şu kartımızı şöyle açalım. İşte gene açılmayan geldi. Ben şu açılmayı şuraya koyayım, başka bir tane açayım. Bu da açılmazsa gerçekten kötü olur.
Bantlarını aç. Bantlarını aç.
Zaten burada bantları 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 çok zor açılıyor. Bokoya ve ismine ne diyor? Durum il Durum Press.
Şurası işte. Şöyle göstereyim.
Canım bu da benim için çıksın.
McAllister, Matras, Thuram, Marcus.
Markus.
Şimdi bu e, son kalan e, kanalıma isteyenlere şöyle kartlardan vereceğiz. Bir paket. Bir kart değil ya, iki kart. Bir paketten ne çıkarsa. Valencia ve Messi. Hmm. Az önce açadığımızı, açamadığımızı yırttım. Eşref ve gene Ferran. Nereden açılıyor? Şurası. Kart açmayı zorlanıyorsanız bütün gücünüzle yırtın poşeti. Lloris ve Iniesta Royal. Bu adam kaç yaşındaymış? kırk altı yaşlıymış.
Ama kaleciye gitmeden önce getireceğim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gene açılmıyor. Ben şöyle şöyle açayım. Richarlison ve Rashford. Şu anda en iyisi Messi. Lionel Messi. Ben şimdi şu kartta açalım. Uuu, Pele ve Lewandowski. Pele'nin yanında bazen Alvarez çıkar ama bu sefer Lewandowski çıktı. Yüzlük. Şöyle en değerlerimizi şöyle gösterelim. Sonuncusundan acaba ne çıkacak? Son karttan da Ronaldo çıkıyormuş. Ay, elime bant yapıştı. Çıkardım. Şimdi açalım şunu da. Şöyle gene Kula, Kolo Muani ve Lampard. Bugünkü videom bu kadardı. Şöyle kartları Rashford, Lloris, e, Valencia falan çıktı. Falan filan çıktı. Göstereyim. En çok Lampard'dan çıktı. Şöyle gösterelim. Şunlar en güzelleriydi. E, Pele, Pele, Messi, Lewandowski. Valencia'da çıktı. Fenerbahçeli olanlara bunu verebilirim. Ve bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.